Ya arkadaşlar size bir kısa bir video da göndermek istiyorum. Size bir duyuru yapmak istiyorum. Yani açıkçası bu kanalda videoda göremeyeceksiniz. Bugün de arkadaşlar Discord sunucumuz açıldı. Gördüğünüz arkadaşlar bu şekilde Discord sunucumuz bu şekilde açılmış durumdadır. Ve açıklama kısmındaki yerden arkadaşlar sürekli sürekli oradan koyacağım. Oradan da arkadaşlar güzel bir şekilde girebilirsiniz. Yani gördüğünüz arkadaşlar bu şekilde şeyler de var. Üyeler de kim var diyecek olursanız arkadaşlar ben varım, Tezgahlanma var, Kroxy var, Doruk diye bir tane arkadaşımız var, Red Gaming var, Umut var arkadaşlar. Yani benim bir tane arkadaşım var. Gördüğünüz üzere bu sunucuya gelebilirsiniz. Yani gördüğünüz üzere Türk eSports diye bir tane arkadaşlar. Bir tane de şey kurdum. Gördüğünüz üzere sunucu kurdum. Bundan da arkadaşlar sunucunuzu da güzel bir şekilde şey yaptırtabilirsiniz. Yani buraya da arkadaşlar gelebilirsiniz. Yani haydi bakalım arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.